Sevgili dostlarım, merhabalar. Marmaris'te Kurban Bayramı'ndan sonra koronavirüs arttı iddiaları aldı başını gidiyor. Buna keza Muğla Valimiz Orhan Tağlı'nın başı çektiği Marmaris Kaymakamımız Ertuğ Şevket Aksoy ve yine Belediye Başkanımız Mehmet Oktay, Milli Eğitim Müdürümüz Züleyha Aldoğan gece gündüz demeden insanlarımızı maske takma konusunda uyarmaya çalışıyorlar. Bakın şimdi görüntüleri izleyeceksiniz bu konuşmamdan sonra. Görüntülerde önde giden 3-5 kişi maske takıyor. Hemen arkadaki insanlar maskesiz. Bir arkadakiler maskeli, bir arkadakiler yine maskesiz. Ve insanlar yani bizi yönetenler, yani kaymakamımızla biz bir gün sabahtan akşama kadar dolaştık. Herkesi uyardık. Uyarıyoruz. Yani uyarmak mı lazım arkadaşlar? Yani bu maske takılacaksa takılır. Yani sizi birisi gelip evinizin önünde, iş yerinizin önünde, sokakta yürürken uyarması mı lazım? Efendim? Yani yapmayın, gözünü seviyorum ya. Tam böyle bir temizlemeye, koronavirüsü Marmaris'ten, ülkemizden def etmeye çalışırken Türkiye genelinde duyduğumuz, yani okuduğumuz, gördüğümüz artışların yükseldiğini görüyoruz yani. Yapmak istediğimiz arkadaşlar, değerli dostlarım, değerli takipçilerim, dikkat edelim. Yani öleceğiz. Ben Samsun'daydım çarşambada. Maske takma oranı %1. Ya niye takmıyorsunuz diyorum. Ya ölmeyecek miyiz diyor. Ha koronavirüsten <laughs> diyor. Ha diyor ecelle diyor. Kardeşim tamam öleceğiz de. Yani Allahu Teala demiş ki eşeğini sağlam kazığa bağla, ondan sonra Allah'a emanet et. Sen şimdi tedbirini, önlemini almadıktan sonra ben nasıl olsa öleceğim diye çık bir arabanın önüne, vurdur kendini, öl. Bize ne sebep olacaksın? Koronavirüsü bize bulaştırarak. Yani herkes aklının başına alsın. Biraz daha sabredelim. Bak insanlarımız, esnaflarımız artık burnundan soluyor herkes. Yani barlar sokağa açılmadı. Esnaflarımızın bir kısmı açılmadı. Oteller açılmadı. GETOB Başkanı nerede? Biz onu göremiyoruz. Marmaris'e turistler gelmedi mi? Geldi. Turistler maske takmıyor. Sayın Bülent Bülbüloğlu neredesin? Otelden çık dışarıda klimanın altından bir turistlere de ki İngilizce maske takın de. Efendim?
Keyfiniz iyi. Oh, ne olursa olsun gerideki vatandaşa. Kaymakamımıza çıkıp yardımcı olun. Tek başına 50 derecenin sıcağın altında biz dolaştık gazeteci arkadaşlarımızla. Siz neredeydiniz? Marmaris'in parasını yiyenler nerede? Herkes aklını başına alsın bakın. Bu süreç öyle böyle geçecek. Ama bu sürecin altında kalanlar da olacak. Aman bana dokunmasınlar, aman bana bir şey olmasın, aman bilmem ne. Böyle olmaz. Herkes elini taşın altına koyacak, koymalı. Sen Turizm GETOB Başkanısın, Otelciler Birliği Başkanısın, ortada yoksun. Neredesin Sayın Bülent Bülbüloğlu? Yani kızıyorum, kusura bakmayın. Böyle ülkemin, insanlarımla ilgili bir şey olduğunda sinirleniyorum. Yani duyarsız insanlara kızıyorum. Mesafeye dikkat edelim, maskemizi takalım, görüntüleri hep beraber izleyelim, aklımızı başımıza alalım. Allah'a emanet olun.
Sosyal mesafe ve hijyen kurallarına uyalım. İyi günler. Sevgili vatandaşlarımız, koronavirüsü ile mücadelede kontrollü sosyal hayata geçtiğimiz bu dönemde lütfen maske takma, sosyal mesafe ve hijyen kurallarına uyalım. İyi günler. Sevgili vatandaşlarımız, koronavirüsü ile mücadelede kontrollü sosyal hayata geçtiğimiz bu dönemde lütfen maske takma, sosyal mesafe ve hijyen kurallarına uyalım. İyi günler.